Pandemiyle yaşanan izolasyonun ardından yüz yüze eğitime resmen geçildiği dönemde ilk yirmi dört Kasım'da Bahçeşehir Koleji öğretmenlerimize özel bir mesaj vermek istedik. Koşullar neye dönüşürse dönüşsün, bizim yüzümüz daima tek ekolümüz, biricik idolümüze dönük olduğunu hatırlatmak, sadece onun açtığı yolda ilerleyeceğimizi, çünkü bizlerin başöğretmen Mustafa Kemal'in ekolünün temsilcileri olduğumuzu bir kez daha vurgulayarak günümüzü kutlamayı hedefledik. Stratejimizi bu düşünce üzerine kurduk ve böylece hem kurum kültürümüzü hem de kurumda yer alan her bir öğretmenin bizim için değeri ve önemini hatırlatmak istedik. Fikrimizi uygulamaya dijital alanda geçirdik. Bahçeşehir Koleji'nin Türkiye'deki yüz elli üç kampüsündeki öğretmenlerden birer portre fotoğrafını bizimle paylaşmasını istedik. Çağrımız öğretmenlerimiz tarafından heyecanla karşılandı ve çok kısa sürede binlerce portre fotoğrafı geri dönüş aldık. Toplanan fotoğrafların birleşerek başöğretmenin portresine dönüştüğü bir dijital poster videosu oluşturduk. yirmi dört Kasım için oluşturduğumuz mesajla tüm öğretmenlerimizle paylaştık. Projemiz bizi çok gururlandıran, coşkulu bir karşılık alırken kendi içimizdeki paylaşım sosyal medyaya da taşındı. Çağrımıza tüm kampüslerimizden binlerce öğretmenimiz geri dönüş yaptı. Proje için beş binin üstünde fotoğraf toplandı. Proje için gelen fotoğraflarla tek idolümüz ve biricik ekolümüz Mustafa Kemal Atatürk'ün portresi oluşturuldu. Ek olarak sosyal medya hesaplarımızdan yayınlanan videomuzla yetmiş yedi bin organik gösterim elde edildi.